Penceredeki kuşlar. Nereden bilirdik hava, su, toprak, değildi yüreğimize düşen cemre. Yıldızlar, yıldızlar öbek öbek, ocak ocak, değerdi gecelerden ömre. Nereden bilirdik hava, su, toprak. Açılırdı pencereler birden, pır pır kanatlanırdı uzağa kuşlar. Ardından bakıp kalırdık öylece, sükuta uzanırdı haykırışlar. Açılırdı pencereler birden. Hasretti geride baba ve anne, ertelenmiş kavuşmalar, giryan. Kuşlar beklenirdi pencerelerde, bitmezdi esrik izler, gönüller nâlân. Hasretti geride kalan baba ve anne. Nereden bilirdik hava, su, toprak, değildi yüreğimize düşen cemre. Yıldızlar, yıldızlar öbek öbek, ocak ocak, değerdi gecelerden ömre. Nereden bilirdik hava, su, toprak.